Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars soruyoruz. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Aşağıda benim ikinci kanalımın linkini bulabilirsiniz. İsterseniz hemen vakit kaybetmeden oyuna geçelim. Lan dolmuş bile, şansa bak ya. Niye 8 kişi olur ki ya? Nasıl girdi lan adam? Duruyorum. Şuradan arkadaşlar ben şeyi yükselttim. Tuşlarımı büyüteyim. Buton auto jump. Tamam. Dondu. Attı bizi ya. Ne oldu? Attı bizi. Hacı. Tamam. Games Team. Ben de açık var zannettim. Dedim açık varmış gerçekten. Ergin. Full server olsun. Ben pembe miyim? Ben pembeyim herhalde. Hayır my. Hayır my ne ya? Allah'ım ya. O zaman. Bir, üç. Özür dilerim arkadaşlar, biraz hastayım da. Kardeş.
Demir benim kardeş. Ben aldım. Kastı biraz. Demir benim kardeş. Atma ne olur. Çok kötü. Neye girselim? Girselim ne ya? Ben bunu mu indirmiştim? Süper Parkur Challenge. Süper Parkur Challenge'ı indirmiştim herhalde. Neyse parkur oynayalım. Atıyorsa. Çözüm bu. Da yeni 3 dakika olmuş. Okey. Vagon. Niye vagon verdin o zaman? Birinci. Ha, merdivenler varmış. Arkadaşlar bugün cuma hatta. Bugün gelebilir video. Bilmiyorum. Hayırlı cumalar bu arada. Beni izleyen arkadaşlar varsa. Yanmadık geçtik yanmadan. Diamond verdi. Buraya bir checkpoint çekeceğim arkadaşlar. Checkpoint diyorum ya. Dur şuradan hemen setting. Hileleri açalım. Tamam çektim. Git hava. Ya. Nerede? Bilgisayarda oynasam daha iyi oynarım normalde.
Burada niye? Burada ölürsem diyecektim. Tam demeden zıpladım, öldüm. Hızlı geçmeye çalışıyorum. Tam kendime gelemedim ya. Kaç gündür Minecraft oynamıyorum. Bir haftadan fazla oldu. Bir hafta 4 gündür mü ne? Ya zıplayamadım yine mi sonda ya? Yeter ya. Şuna bakar mısın ilk blokta daha? Daha 2'yi geçemiyoruz ya. Ya bu niye tuş tutukluk mu yapıyor? Niye hızlı gitmiyor? Ben anlamadım ya. Aa, ucunda durdum. Yeter artık. Bu sefer. Buraya da bir spawn point çekeyim. Belki 4'te 3'te bitirebilirim. Daha 7 dakika olmuş. 4'te bitirebilirim. Eğer bunu hızlı geçersem 5'te de bitiririm. Düşmeyeyim. Spawn point. Yo. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Sizler bir pro gaming ailesisiniz. Gücünüzü gösterin. Hoşçakalın. Bay bay.